Sonic, nihayet bir aile kurdun.
Ne yap topluyorsun?
Kolay olmadığını biliyorum. Ama sen hiç değişmedin, tam şurada.
Evet. Akciğerlerimde.
Veya kalpte.
Yüksek seviye güvenlik ihlali var. Sonic takımından acilen destek almalıyız. Shadow projesi bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçüde tehlikeli. Shadow'un hikayesi de seninki gibi başladı Sonic. Ama sen kendine aile ve arkadaş buldun. Shadow'sa ne bulduysa kaybetti.
Pekala, firarda bir uzaylımız var. Onu nerede buluruz?
Ateş topunun oraya bakalım.
Harika bir fikir. Dev ateş topuyla başlayalım.
Bu seferki kirpi eskisinden çok daha etkileyici çıktı.
Arkadaş, çok ayıp oluyor ama.
Çok yanar dönersiniz.
Biz dövüşmek istemiyoruz.
Aslına bakarsan ben dövüşmek istiyorum.
Knuckles dur! Sıra bende. Bunu konuşarak çözemez miyiz?
Paramount Pictures sunar.
O aşırı güçlü. Sonic! Söylemeye dilim varmıyor ama malum kişiye ihtiyacımız var.
Bu kötü bir fikir.
Kötü fikirlere bayılırım.
Doktor.
Ne var?
Misafirimiz var.
Bu ne hal Robotnik? Yüreğim parçalandı.
Bize yardım et.
Tek bir şartım var.
Hadi başlayalım.
Eğer dünyayı yönetemiyorsam, e o zaman kurtarırım.
Bu bana dar.
Ama efendim elimizde malzeme yok.
Burada varmış.
Ocak iki bin yirmi beşte.
İşimiz bittiğinde geriye hiçbir şey kalmayacak.
Hey, oyun hilesi yapma. Ne yaptın sen?
Yapmam gereken şey.
Kirpi Sonic üç.
Evine hoş geldin evladım.
Ama bu imkansız.
Öyle mi?
Mümkün Ben, Dede?
değil mi? Sen mi? Tüm pörsümüşlüğüyle.
on yedi Ocak'ta sinemalarda.